Yaz geldi, havalar ısındı. Bu sıcaklarda serin bir havuza girmeyi kim istemez ki? Hazır girmişken de pembe renkli havuzdan çölün ortasındaki havuza kadar en inanılmaz olanları sizler için derledik. Muhteşem izleyicilerimiz, hazırsanız başlıyoruz. 9 numara Artı Havuz. Büyük şehirlerin denizleri New York, İstanbul gibi kirlilik yüzünden yüzmeye pek uygun değildir. İşte bunun için dahiyane bir çözüm geliştirildi. Bu denizin ortasında bulunan artı şekilli havuz aslında bir su arıtma tesisi ama aynı zamanda da bir yüzme havuzu. Kirli deniz suları arıtılıp havuzun içine dolduruluyor ve atıklar da kıyıda depolanıyor. Böylece hem o yüzmek istediğiniz şehrin sularında rahatça yüzüyorsunuz hem de denizi temizliyorsunuz. Bu havuz henüz proje aşamasında ama 2025 yılında açılması planlanıyor. Her büyük şehire bir tane lazım. 8 numara Ritz-Carlton, Maldivler. Lüks oteller zinciri Ritz-Carlton, Maldivler'de inanılmaz bir otel inşa etti. İki tane ada ve çember şeklinde odalardan oluşuyor. Bu odaların her biri son derece lüks ve zarif bir şekilde tasarlanmış. Odaların içinde turkuaz renkli denizin yanında tatlı bir havuz da bulunuyor. İster denize, ister havuza keyfinizce girebiliyorsunuz. Ama asıl olay adada bulunan ana havuz. Bu havuz yerden bakıldığında denizle birleşmiş gibi gözüken bir sonsuzluk havuzu. Gündüzleri güzel göründüğü kadar gece aydınlatmalarla da çok güzel görünüyor. Ne dersiniz? 7 numara Banyan Tree Hotel. Şimdi de Suudi Arabistan çöllerine gidiyoruz. Dışarıdan bakıldığında çadır şeklinde gözüken bu evler aslında otele ait. Çölün ortasına kurulmuş bu otelin odalarında çok hoş gözüken mini havuzlar var. Ama yine asıl olay bu havuzlarda değil. Otelde doğal bir vadinin içerisine inşa edilmiş bir havuz bulunuyor. Havuzda yüzerken adeta çölün içinde bir vahadaymış hissi veriyor. Günün her saati ayrı güzel görünen havuz, güneş batmaya başladıkça daha da güzelleşiyor. Çölün ortasına böyle bir havuz yapma fikri kiminse tebrik ediyorum. 6 numara Pembe Havuz. Avustralya'nın Melbourne şehrinde halka açık bir havuz bulunuyor. Hem de gördüğünüz üzere bu havuz pembe. Yaz aylarında insanlar buraya çoluk çocuk geliyor. Çünkü gördüğünüz gibi çok eğlenceli duruyor. Sanki kocaman bir pamuk şeker. Peki suyu da gerçekten pembe mi? Hayır değil. Havuzun tabanı pembe olduğu için böyle görünüyor. Ve bunun yapılma sebebi yine Melbourne'da bulunan pembe bir göl. Bu göl gerçekten de yılın belli zamanlarında pembeye dönüşüyor. Avustralyalılar da bu göle ithafen pembe bir havuz yapmışlar. Keşke havuzlar sadece mavi yerine böyle farklı renklerden olsa, değil mi?
5 numara Doğal havuz. Siz de benim gibi klorlu havuz sularını sevmiyorsanız ve biraz da bütçeniz varsa size harika bir çözümle geldim. Dere suyu havuzu. İngiltere'deki bu inanılmaz evin sahibi çift de havuz suyunu sevmediği için evin yanından geçen derenin suyunu kullanmaya karar veriyor. Dereden gelen su sürekli arıtılıp buraya dolduruluyor ve bir devir daim oluşuyor. Böylece tertemiz doğal suyla havuza girmiş oluyorsunuz. Böyle bir tasarımı yapabilmek için evinizin ya dereye ya da bir göle yakın olması gerekiyor. Yani biraz şans ve biraz da paraya ihtiyaç var. Ama hem doğal sulu bir havuz fikri mükemmel hem de bu ev. Ne dersiniz? 4 numara Gizli havuz. Evin bahçesinde havuz olması çok sıradan diye düşünüyorsanız Ben Azelart adlı YouTuber da böyle düşünmüş olacak ki evinin içinde gizli bir havuz odası inşa ediyor. Düşünsenize, odanızdasınız. Bir serinleyeyim deyip koltuğunuzun içinden havuz odasına geçiveriyorsunuz. Bu şekilde hem istenmeyen misafirlerden kaçarsınız hem de canınız sıkıldıkça keyfinize bakarsınız. Kaydırakla girmek de güzel bir detay olmuş. 3 numara Mağara havuz. Macaristan'da bulunan bu yer aslında bir termal kaplıca. Normal kaplıcalarda bu şifalı suyu bir havuza doldururlar ve orada girersiniz. Ama Macarlar kaplıca suyunun geldiği dağı delip bir mağara oluşturmuşlar. Ve bu suyla da upuzun bir havuz inşa etmişler. Mağaranın içinde oldukça uzun olan bu havuzda ister yüzüyorsunuz, ister yürüyorsunuz. İçerisindeki havuz o kadar uzun ki bitmek bilmiyor. Bir mağaranın içinde olduğunuzdan dolayı bazılarına biraz ürkütücü gelebilir ama ben kesinlikle denemek isterdim. 2 numara Sığınak havuz. Eğer mağara havuz size yeteri kadar klostrofobik gelmediyse buraya buyurun. Burası Amerika'da bulunan nükleer bir sığınak. Yerin altına doğru inşa edilmiş bu sığınak oldukça büyük ve 15 kattan oluşuyor. İçinde evler, oyun ve spor salonları ve en alt katında da bir havuz bulunuyor. İşte bizim ilgilendiğimiz kısım da burası. Yerin altında olduğu için penceresi ya da manzarası bulunmuyor. Ama manzarası varmışçasına duvarı boyamayı ihmal etmemişler. Mr. Beast de buraya gelip arkadaşlarıyla havuza girmişti. Yerin bu kadar altında olduğu için burası dünyanın en derinde bulunan havuzu olabilir. Ama girebilmek için sığınakta bulunan evlerde oturuyor olmanız lazım. Evlerin fiyatı ise 1,5 milyon dolardan başlıyor.
1 numara Ritz-Carlton, Hong Kong. Dünyanın en derinindeki havuzdan dünyanın en yüksekte bulunan havuzuna gidiyoruz. Burası yine Ritz-Carlton Oteli ama Hong Kong şubesi. Havuz da 118 katlı binanın en üst katında bulunuyor. Yerden tam 468 metre yüksekliğiyle Guinness Rekorlar kitabına girmiş bile. Havuzda yüzerken bu yükseklikte olduğunuzu bilmek sanırım insanı çok heyecanlandırır. Hele bir de havuz kenarına gidip etrafı seyretmek inanılmaz olmalı. Bir yanda Hong Kong manzarası, diğer yanda dilediğinizce eğlendiğiniz bir havuz. Böyle bir ikiliyi bulmak kolay olmasa gerek. Ve havuzların sonuna geldik. Peki sizin en çok gitmek istediğiniz yer hangisi oldu? Yorumlarda konuşalım. Ayrıca videoyu beğendiyseniz like atabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.